Doktor da yok, hemşire de. Yalnızca bir kabin var, bir de hasta.
Bu uygulamalara girdiğiniz testler aynı anda doktorunuza gidiyor.
Yapay zeka teknolojisi şaşırtmaya devam ediyor.
Yapay zeka sağlık uygulamalarında özellikle doktorsuz muayenehane ile yüzde doksanın üzerinde başarılı sonuçlara ulaşıp insanlara bu testleri, bu sonuçları ulaştırmış durumda.
Yapay zeka teknolojileri artık sağlık sektöründe de etkin bir şekilde kullanılıyor. Hatta Amerika'da dünyanın ilk doktorsuz yapay zeka destekli muayenehanesi oluşturuldu.
Peki CarePod adı verilen bu doktorsuz muayenehanede sistem nasıl işliyor?
Bu aslında bir kabin sistemi düşünebilirsiniz. Bir kiosk, bir kabin düşünebilirsiniz. Ya da X-ray cihazı gibi düşünebilirsiniz. Ee, bunun içine giriyor insanlar ve insanları genel bir taramaya alıyor. Ee, aslında kan almasından tutun da tansiyon ölçümüne kadar birçok özellik var içerisinde.
Yapay zeka teknolojisinin avantajları kadar riskleri de var.
Bu yapay zeka internet tabanlı bir oluşum olduğu için bu verilerin bir başkasının, art niyetli birinin eline geçmesi durumunda çeşitli sorunlarla baş başa kalabiliriz.